Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ethem. Bugün sizlerle War Thunder'dayız. Uzun zamandır War Thunder girmiyordum. Şimdi War Thunder'a girelim dedim. Hem size de bir farklılık olur. Bana da bir farklılık olur dedim. Bence mantıklı. Yani siz ne <laughs> düşünürsünüz bilmiyorum. Mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu tarz videoların devamı için düşüncelerinizi falan yazın. Yani yani klasik zaten. Klasik laflar biliyorsunuz. Her neyse. Bugün Alman Top Tier oynayacağız. Birazcık da oyun hakkında konuşacağız. Oyunu çünkü yeni güncelleme geliyor. Dev server'a girmedim bilerek. Çünkü dev server'da içerik üretince oyuncular sanki onun direkt geleceğini, o şekil geleceğini zannediyor. Ama üst tarafta koskocaman yazıyor. Şu an bu bir test sürecidir. Değişebilir içerikler falan diye. Ama oyuncular öyle zannetmiyor garip bir şekilde. Her neyse. Şimdi geçelim Alman Top Tier'a. İşte Avrupa sunucusundayız zaten. <laughs> Gelen haritaya bak. Bir maç atacağız. Onda da gelen haritaya bak. Ayrıca yayın içinde şeyi bekliyorum. Kameranın kablosu gelecek. Webcam olarak kullanacağım. Yani yayınlarda bu kamerayı göreceksiniz sağ üst köşede falan. Onu bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Bu harita 7'lerde çok iyi oluyor. Önümde de çay var. Şimdi hadi gidelim. Oyunda ses biraz fazla geliyor size. Kısmak lazım. Şöyle. Hem de bana da bir kamera açısı denemesi oldu. Ayrıca mikrofona vurdum. Kamera açısı hakkında da yazın. Yani oyunlar için farklı bir kamera açısı mı olsun? İşte kamerayı biraz daha bu tarafa mı çekeyim? Uzaklaştırayım mı? Şu an mesela zoomlu biraz. Arka plan o yüzden blurlu. Zoomlu olduğu için. Dijital zoom değil ama mekanik zoom. O yüzden blurumuz şey zaten. T90M. Onun o parçası çok tehlikeli. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Şu an bekliyoruz. Ayrıca çayımdan da yudum alayım. İki tane artı aynı anda yememiz kötü oldu. Üstüme artı düştü ha. Çaktırmayın da. Üstüme artı düştü ya. Zarar vermez ama.
Şeye vurdu. Zırha vurdu. Orada ek zırh var ya. Şu kapağı yapan var ya. Kimse ona var, teşekkür etmek lazım. Ya yanağımı niye parçaladın? Oğlum delemezsin, ne uğraşıyorsun? Aa. O yanak şu an açık arkadaşlar. Yani mühimmat girer oradan rahat. Uçak vurdu abi bize. Şöyle bir şurayı bir işaretleyeceğim de. Çünkü oraya bir artı atacağım. Oha, 41 saniye ne lan? İyi parçalandık ha. Chat. <laughs> Alışkanlık yayınlardan. Haritanın aşağıdaki Kick adresim var. Oraya da gelirseniz sevinirim. Ayrıca oyuna şey falan gelecek artık. Dronlar daha çok işe yarayacak. Bu hafif tanklarının yanlarında olan dronlar var ya. Ekranın sağ alt köşesindeki harita drone görüntüsüne döndürebileceğiz. İstersek. Termalden falan. Yani hafif tanklar birazcık bazı düşük hızlı mermi fırlatan hafif tanklar tehlikeli hale geldi artık. Şakaya falan gelmezler. Geçti buradan. Geçecek misin? Şu duruşu hiç sevmiyorum da şöyle pusu musu atmayı da. Oyun bize bunu zorluyor. Yapacak bir şey yok. Nereden vuruluyorum ya? Oo, şey atıyor. Dur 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 dur. Kafamdan sokacak roketi. Şey roket. Alt üstte vuran. Üstten vuran roket atıyor.
O roketler tehlikeli arkadaşlar. Bizim de 2 kill'imiz var. 3'te değil mi? Yani. Leopard tam bir Leopard. O bir şey arkadaşlar. Normal mermi atıyor tank o. Çıkacak mısın? Çık da seni bir öptüreyim. Çık öptüreyim seni. Öptüreyim canım. Çık. Harittan bakın. Hop hop. Çık öptüreyim seni. Hadi. Lan oyun takıl kastı bir anda. FPS düştü. Aşağıda görmüşsünüzdür. Bir de arkamdan adam gelmiş. Ona da yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Arkamdan gelmiş yani. F4 olsaydı daha iyi olabilirdi. Çünkü bu lanet uçağı mahvettiler. Abi atıyorsun da. Hadi düzel, hadi düzel, hadi düzel. Ya ne kadar çok böyle kilit atıyor ya. Piçi bulacağım ve cinsel tacizde bulunacağım o bana şey yapana. Ya gerizekalı herhalde. Ha buldum şimdi seni. Şu havadasın lan. Havada mısın? Yok.
Ya abi nerede bu adam ya? Bulabilsem öpeceğim. Bulursam var ya öpeceğim adamı. Lan kill de aldık, niye bu şey yaptık ya? Güzel aldık ama orada ha kill'i. Bak lock da atmaz. Alman uçak savarlarda çok çok problem var ya. O bana mühimmat attı ha. Büyük ihtimalle bana bir mühimmat falan attı o. Atmadıysa da atmamış lan, şaka. Hey hey hey. Oha! Sen ciddi misin? Size iyi gitti. F-15. Onu da mı vurdum? Ha bak, diğerini vurduk. F-15'i de vurdum diyecektim var ya. Ne vurdum lan ben? F-15'e hasar verdi mi acaba bizim roket? Sıçraması fazla çünkü de şeyin. Anormal sıçramaları var. Ayrıca güzel. Güzel maç ha. Fark ettiyseniz. Uçakla kill aldık. İşte tankla kill aldık da maçı kaybetmek dışında bir problemimiz yok. Bunun termali çok kötü ya. Alman tanklarının şeylerini seviyorum. Hızlılar. Çevikler. Gibu attı. Tahmin ediyordum biliyor musun kafama bir Gibu yiyeceğimi de. Hadi bebeğim. Alman uçak savarı diyorum. Başka bir şey demiyorum. Vallahi.
Mühimmat attı arkadaşlar. O yüzden. Sinir oldum. Oyun şey yapıyor. FPS'i düşüyor ya. Tam bir gıcık. Takımda da oyuncu yok ki. Havada bir tane var da ne yaptığını kimse bilmiyor keratanın. Adam buradan nereye gitmiş olabilir ya? Garip. Yapacak bir şey yok. Ya biz de oynamaya çalıştık arkadaşlar. Biz işimizi yapmaya çalıştık yani yaptık mı size kalmış. Flaраnk'ın termalini açtık, bu iyi bir şey. Yani söyleyeyim, iyi bir şey yani. Filtresini de açalım şunun. Her neyse. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim izleyenlere. Düşüncelerinizi aşağı yazın. Ayrıca dediğim gibi isterseniz kamerayı bu böyle şeylerde böyle yapabilirim. Daha geniş açıya da alabilirim ama arka blur biraz azalır. Şöyle yaparsam blurlanır. Yani sizin düşünceleriniz burada birazcık önemli. Ayrıca şuraya bir ışık falan koymam lazım. Onu da fark ettim. Yüzüm karardı. O bazen yapacak bir şey yok. Ya da şeyi arttıracağım. Şey var burada, ayar. Onu arttırırsam şöyle yapınca kararıyor. Şöyle yapınca ha tamam, zaten tam full demiş. Yapacak bir şey yok. Ya ISO arttıracağım arkadaşlar. Şöyle 1600 ISO'ya çıkaracağım. Parlayacağım ya da ya bu da ISO kirliliği yapıyor. Her neyse. Düşüncelerinizi yazın. Başka bir zaman başka bir videoda ya da yayında hoşçakalın. Yayınlar dediğim gibi kablo gelecek. Büyük ihtimalle çarşamba günü gelmiş olur. Salı günü gelirse de haberiniz olur. Yayın açmış olurum. Bunun için de Kick adresimi takip edebilirsiniz. Her neyse. Başka bir zaman başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.